Gitme.
Boran, adam akıllı davranmayı öğreneceksin.
Cihan ve Alya'nın boşanmaması yüzünden Boran çok ciddi bir şekilde öfke patlaması geçirecek ve daha fazla aileye zarar vermeye çalışacak. Onları ayırmak için her şeyi yapacak. Bu sefer Ecmel'e yakınlaşmaya başlayacak. Bu durum Sadakat Hanım'ı ciddi şekilde rahatsız edecek ve onu durdurmaya çalışacak. Ancak Boran'ın gözü dönmüş durumda. Bu yüzden aileye ve Alya'ya bile zarar verecek. Bu yüzden Cihan ve Boran arasında ciddi kavgalar yaşanacak. Hatta bu durumda belki Boran Cihan'ı vurmaya bile çalışacak. Ayrıca Zerrin yurt dışına kaçmak için plan kursa da son anda Demir Baybars onu durduracak ve engel olacaktır. Ayrıca, ayrıca Kaya İpek'le evleneceği günde Zerrin'in çocuğunun kendisinden olduğunu öğrenecek ve bunun için düğünden vazgeçecek. Bu sefer de İpek'in ailesiyle karşı karşıya gelecek ve düşmanlık yaşayacak. Şahin yine onları durdurmaya çalışacak.